Tamam, bir dakika.
Yüzümüz ak.
Bir beni
Bak Zeynep.
Ben torunumu görmek istiyorum ve almak istiyorum.
dinleyin.
Başka
Bir beni
Yüzümüz ak,
hiçbir şey istemiyorum.
dinleyin.
alnımız açık kızım.
Beni dinleyin. Beni dinleyin.
Bir dinleyelim, evet, ne diyor?
Sizi duymuyorum şu anda.
Dinleyelim, evet.
Beni dinleyin.
Dinleyelim Zeynep.
Evet, şu anda biraz gerildim. Ben size ne zaman çocuğu göstermedim?
6 aydan beri, gittiğin günden beri markete gidiyorum diye gittim, gidiş o gidiş.
6 ay. Bizim olayımız, Ece Hanım biraz susturur musunuz lütfen? Ben bir şey anlatacağım da.
Bir dinleyelim hakikaten, evet.
Soru sordun, cevap verdim.
Bir dinler misiniz? 1 Temmuz'dan itibaren bizim ayrılığımız başladı. Hatta bu olayların hepsi de 1 Temmuz'da yaşandı. Bir hafta çocuğumu aldı elimden. Kaçırdı.
Bak.
Ben daha doğrusu vermek zorunda kaldım. Çünkü beni sürekli ölümle tehdit ediyor.
Kim? Ufuk mu?
Evet. Seni döveceğim, bilmem şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Geliyor kapıya, alkol mü alıyor artık?
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bunlar çok, bak ama Zeynep bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Bunlar çok önemli iddialar. Yani Ufuk'a da bu arada cevap hakkı da doğuran iddialar.
Evet. Hı hı.
Onun için de dinlemek lazım.
Hı hı.
En azından telefonda bir duymak lazım.
Ya ben konuştuktan sonra siz konuşursunuz.
Niye bu iddialara onun
Yüzüne çık.
Ya ben siz
cevap verme hakkına da saygı duymuyorsun Zeynep? Onu merak ettim. Onun da cevap verme hakkı var ama.
Yüzü yok Ece Hanım. Karşımıza çıkmaya yüzleri yok.
Ondan sonra ben şu anda Ankara'dayım zaten. Bundan 1,5 ay önce kayınpederim aradı babamı. Konuştular. Ondan sonra konuştuklarında da dedik ki hani gelin burada görün çocuğu, ya terminalden ya şeyden. Bir hafta 10 gün alın götürün dedik çocuğu. Ondan sonra bize dediler ki işte çocuk orada mı doğdu? Bursa'da doğdu çocuk.
Evet.
Kim getirdiyse o geri getirsin çocuğu, kim götürdüyse. O şekilde dediler. Bir daha da dönüş yapmadılar. Hani çocuğu kaçırıyormuşum ya ben. Ben asla öyle bir şey yapmadım, yapmam da.
Ece Hanım ben de söyleyeyim, cevap doğdu bana.
Adam gibi geldikleri zaman.
Tamam, bir dakika bir dinleyelim. Kayınpederim dediğin için ve o son diyaloğu anlattığın için bir de bu taraftan dinleyelim o zaman
Hı hı.
Ben babasıyla görüştüm bunun.
Zeynep.
Babasıyla görüştüm. Babası dedi ki gelin dedi 10 gün dedi çocuğu götürün. Bu dedi ki bana orada ben görmüyorum, telefona duyuyorum. Hayır dedi, o şey olamaz baba. Götüremez. Kimse gelip alamaz. Benim çocuğum oraya gitti.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Benim çocuğum oraya gitti. Aradı aradı. Bunlar hepsi telefonu kapattı. Ondan sonra babası diyor ki senin diyor elini ayağını kıracağım. Ben dedim ki ona benim oğlum oraya geldi. Niye elini ayağını kırmadın? Niye telefonları açmadın? Hepsi kilitlediler telefonları. Sorar mısın?
Hem çağırıp hem kilitlediler mi telefonu? Bu iddiaya ne diyorsun Zeynep?
Evet, ilk geldikleri zaman ben ilk geldikleri zaman Ankara'ya gelmişler, öyle bir duyum aldım. İlk geldikleri zaman telefonlarımı kapattım, yalan değil.
Hepsi kapattı.
Hepsi kapattı.
Hepsi.
Kapattım yani telefonlarımı. Yani ben onları da görmek istemiyorum. Yani canım da tehlikede zaten. Ben nasıl çocuğumu göstereyim?
Tabii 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 tabii.
Tamam çocuğu görsünler ama kim götürecek? Ya ben götüreceğim ya babam götürecek yani.
Biz
Ben niye? Canım tehlikede zaten benim. Şu anda hep kaçıştayım ben.
Hiç merak etme kızım, benim.
Merak etme.
Söylediğiniz laf mı sizin? Yani canım tehlikede diyor, senin için başını belaya sokmaz.
Hiç.
Ece Hanım yalan
Hayır diyor ya canım
Yani bir
söylüyor.
tehlikede.
erkeğin bir kadını şiddet...
Öyle diye diye çocuğuma kaç defa uzaklaştırma aldırdılar Ece Hanım.
Ece Hanım yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Benim çocuğum telefonla
Evet, uzaklaştırma aldım. Ben
Bir mesaja
telefonla.
boşuna mı aldım? Kaç kere bak,
uzaklaştırma aldır Ece Hanım bu.
He. Diyor ya, ben
kaç kere.
Evet.
Dinler misiniz?
şunu da söylemek istiyorum. Diyor ya Ankara'daydık işte gelin.
Dinler misiniz?
Ama bir şey söyleyeceğim. En başta zaten bir şiddet olmuş. Daha düğün günü dayak yemiş oğlunuzdan. Siz de söylüyorsunuz dövdü oğlum diyorsunuz.
Dayak falan ya. Onlar şey, sor bakayım önce o mu onu dövmüş, o mu onu dövmüş. Bir o
Ya kimin kime
Ben nasıl
önce ona cevap versin.
önce veya sonra dövdüğü önemli değil.
dövebilirim? Senin oğluna benim gücüm nasıl
Sonuçta oğlunuzdan
Kavga esnasında ikisi
yetebilir ya?
dayak yemiş.
birbirine vurdu.
Tamam, onun yaptığı da çok büyük yanlış.
İkisi
Şiddetin zaten
Ben sadece
birbirine vurdu.
her türlüsü çok yanlış ama...
onu sakinleştirmek amacıyla
Hı.
Efendim?
yaklaştım ona. O sırada bir şey oldu gene, bir duyum geldi.
İkisi birbirine vurdu Ece Hanım.
Kapıyı kilidi açtılar üstümden.
Hep duyum geliyor.
Sinirlendim. Masaları dağıtmaya başladım. Ben zaten masayı yıkamadım. Ufuk geldi önüme doğru yıktı yani.
Ya sonuç olarak zaten bu korkunç bir ilişki.
Evet.
Yani birbirine böyle sürekli zarar veren, şimdi daha düğünün ilk gününden bahsediyoruz bu arada.
Ben şunu unutmadan söylemek istiyorum.
Evet.
Dedi ya gelin Ankara'da çocuğu görün. Dedik gelmediler.
Evet.
O olayda nasıl oldu Ece Hanım? O olaya kadar asla bizimle hiçbir şekilde irtibata geçmediler. Ben ne zaman bunlara mesaj attıysam dedim ki böyle böyle programa müracaat ettim. Bizden kaçırıyorsunuz ama
Evet, sürekli zaten.
karşınıza.
Evet çıktı.
Onu duyunca korkusundan babası eşimi arıyor.
Evet geldiler. Bir şey olmadı. Şu anda adam gibi neyse dürüst dürüst konuşuyorum.
Diyor ki gelin çocuğunuzu görün.
Ama gerçekleri söyle kızım, yalan söyleme.
Tamam, ben gerçekleri söylüyorum.
Yalan konuşma Zeynep.
Ben zaten yalan dolan yok bizde.
Tabii tabii tabii.
Ben sana o kadar emekler verdim. Onlar
Sen ben onun bunun duyumuna ne bakıyorsun ya?
Da var Ece Hanım.
Biz sizle bak, sizle bile son zamanlar çok çok iyiydik.
ben senin ağzından duydum bilhassa.
Son zamanlar çok çok iyiydik. İşten geliyorsunuz, her ihtiyacınızı karşılıyordum. Şimdi yalan söylemeyin.
Hangi ihtiyacımızı karşıladın Zeynep?
Yani bunlar söylenmez ama siz her şeyi söylediğiniz için ben de söylemek zorunda kalıyorum.
Söyle kızım, ne varsa söyle.
Söyle kızım söyle, bizim çekinecek bir şeyimiz yok, söyle.
Bak benim sizle kötü bir yanım yok. Ben sadece oğlunuzla anlaşamadım. Boşanma davasını açtım.
Anlaşamadın, niye bana ev yaptırdın o zaman?
Şu anda da velayeti bende.
Söylesene kızım.
Bu kadar yani diyeceklerim.
Nasıl velayeti sende, mahkeme oldu mu? Mahkeme oldu mu?
Soy ismini değiştireceklermiş
Mahkeme olacak, bekleyin.
Senin anan
çocuğumuzun Ece Hanım.
Bekleyin.
diyormuş ki
Aralığın sonuna doğru olacak illaki, bekleyin.
inşallah olacak. Senin anan diyormuş ki çocuğun soyadını değiştireceğim. Onu ne hakla değiştirme hakkı var? O kim oluyor?
Allah Allah. Ben öyle bir şey duymadım.
Evet.
Ben öyle bir şey duymadım.
Anana sor o zaman. Annene sor ki sana bir cevap versin.
Ya şimdi onları bahane etmeyin de.
Ben bahane etmiyorum. Ben bildiklerimi hepsini söylüyorum.
Siz oraya neden çıktınız? Tamam, neden çıktınız oraya?
Ufuk bağlanamıyor mu?
Ben torunumu almak için ve sizi görmek için değil. Ben torunumu görmek için çıktım buraya.
Torununu şöyle diyeyim.
Torununu alamazsın. Polis aracılığıyla gidersiniz, başvurursunuz. Şu anda velayeti bende zaten.
Ben zaten velayet falan yok sizde.
Polise başvurursunuz, polis aracılığıyla alabilirsiniz.
Ben onun için buraya bilirkişiye geldim.
Ben kaçırmıyorum. Ben çocuğumu kaçırmam.
Kaçırıyorsunuz. Kendi ağzına söyledin az önce kaçıyorum dedin.
Hiçbir zaman kaçırmam. Bak ben de babasız büyüdüm. Ben bu zamana kadar çabaladım. 2 sene çabaladım, çabaladım olmadı.
İşte kendin babasız büyüdüğün için düşünmen gerekiyordu.
Peki şimdi bir reklam aramız var.
Olmadı ya.
Ondan sonra devam edeceğiz konuşmaya. Taraflar iddialarını konuşmaya devam edecekler, anlatmaya devam edecekler. Susma devam ediyor.
Siz de susmayın, bize ulaşın. İhbar hatlarımız 0544 221 11 11, 0212 413 51 00.
Evet, Susma devam ediyor. Nevin Hanım ve Ramazan Bey buraya geldiler. Dediler ki aylardır görmediğimiz torunumuza kavuşmak istiyoruz. Torunumuzu görmek istiyoruz. Çünkü Zeynep gelinimiz torunumuzu bizden kaçırdı, bize göstermiyor dediler. Ama çok büyük iddialar var. Başından beri zaten dünürlerin hiçbir şekilde anlaşamadığı, Nevin Hanım'ın iddiasına göre Zeynep onları hiçbir zaman sevmedi. Hatta Nevin Hanım'ı hiçbir zaman sevmedi. Ramazan Bey'le ilgili çok büyük bir problem olmasa da kayınvalidesini hiçbir zaman sevmedi. İddialar böyle. Az önce araya gitmeden evvel bir şey dikkatimi çekti Zeynep. Şu an çok öfkelendim dedin ve böyle bir kala kaldın. Bazen bazı insanlar öfkelendiği zaman anlatacakları şeyleri unuturlar ya da hafızalarına gelmez bazı yaşadıkları. Öyle bir şey mi oldu? Senin aslında anlatmak istediğin, yaşadığın başka bir şey var mı?
Evet, aynen öyle oldu.
Bize anlatmak istediğin, bir dinleyelim mi seni?
Evet, var.
Nedir o?
Onlar çocuğu istediklerini söylüyorlar ama şu ana kadar mesela yaşadıklarımızdan bahsedeyim size. Ben hamileyken, 3 aylık hamileyken geldi benim kafama sürahileri fırlattı, beni dövdü.
Kim?
Kaynanam kendi evimde
Bir dakika, doğru mu bu?
Hayır.
sehpaları fırlattı, masaları fırlattı kafama, beni dövdü yani.
Hayır. Yok öyle bir şey.
Ece Hanım.
Hamileyken.
Bundan ikinci önceki ayrılmamızda da eşim beni gece 3'te evden kovdu.
Nasıl yani?
Evden kovdu beni.
Ece Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Bunların hepsi yalan.
Bana zaten 5 kuruş harçlık vermez.
Bir dakika dur
Ece Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Çocuğumun mamasını bile almaz.
Zeynep, bunlar çok büyük.
Hı hı.
Hazmetmesi zaten çok zor şeyler. Bir dakika,
Ece Hanım bir şey
Hı hı.
hamileyken başıma sürahi attı diyorsun, dövdü diyorsun, kayınvalidem diyorsun.
söyleyebilir miyim?
Sonra eşim gecenin üçünde beni kapıya koydu. Bir dakika, şimdi ben bunları önce bir soracağım.
Ece Hanım cevaplayabilir miyim?
Tabii.
<clears throat> O gün annesine kaçıyor.
Hangi gün?
O anlattığı gün.
Gecenin üçü mü dediği? Beni kapının önüne koydu dediğim.
Artık 7-8, o gün. 7-8 bilmiyorum kaçtığını. Oğluma dedim ki git gelinimi al.
Oğluma dedim git gelini al. Oğlum arkadaşlarla beraber gidip aldı geldi.
O ayrı bir olay. O ayrı bir olay.
O olay, o olay.
Gece 3'te kovduğu olayı anlatsana bir.
O olay, o olay.
Bu ne zaman oluyor Zeynep?
Gece 3'te falan olay bu.
Gece 3'te bak
Gece 3'te kovduğu olay ne zaman oldu Zeynep?
bu olay geçenki ayrıldığımızda olmuştu işte. Geçen sene, evet.
Geçen sene gece 3'te seni çocuğunla kapıya mı koydu?
Evet, daha 3 aylık evliyken ben 4-5 ay hatta öyle diyeyim ben size. 4-5 ay evliyken gene bir tartışmalar oldu. Kayınvalidem beni dövdü yani açıkçası hamile hamile.
Yalan söylüyor.
O kadar torununu düşünüyorlar madem.
O da yalan. Polisler de var, ispatı da var.
Neden böyle yapıyorlar?
Annesiyle geldiler,
Yalan Ece Hanım.
Bir dakika dur.
eşyalı
Dur bir dakika.
Yalan
annesiyle geldiler.
Bu inanılmaz bir iddia.
mı? Yalan mı?
Bir dakika,
Yalan söylüyor.
Gülüyorum
bir dakika, bir
Evet.
sadece.
dakika, bir dakika durun.
Başka bir şey demiyorum.
Çıkartsın ortaya.
Herkes dursun, ben bir Nevin Hanım'la konuşacağım. Hamileyken bir kayınvalidenin gelinini dövmesi bu inanılmaz bir iddia. Dolayısıyla da soracağım ya böyle bir şey oldu mu gerçekten?
Evet, evet sorun. Buyurun sorun.
Hayır, hayır Ece Hanım.
Lütfen doğruyu söyleyin.
Vallahi yok. Olmuş olsa, ben öyle bir şey yapmış olsam ben bugün buraya çıkar mıyım Ece Hanım? Ama bu insanlar
Sen çıkarsın.
Peki bir dakika, no.
Benimle hat.